Şimdi soruşturmaya başlarken...
Ramazan.
Ne?
Allah muvaffak etsin kardeşim.
Sağ ol canım.
Bak canım benim.
He. Soruşturma başlar.
Ramazan.
Ne?
Şimdi biz hafiyeyiz değil mi?
Evet.
Peki canım.
Soruşturma başlamıştır. Karşınızda bulunan bu iki harfiye.
Ramazan.
Ne?
Yani şimdi biz sahiden hafiye miyiz?
Evet.
Sahi mi ya? Allah Allah.
Sahi ya ama sen durmadan lafımı kesersen ben soruşturmaya başlayamıyorum ki. Otur.
Haklısın canım kardeşim benim.
He, he. Karşınızda duran şu iki harfiyeyi katiyen kandıramazsınız.
Biz aldığımız vazifeyi sonuna kadar vardırırız.
Evet, sonuna kadar vardınız. He, evet sonuna kadar. Anlaşıldı mı? Şimdi elmas kimindi? Benim. Ay, ne? Sen ne? Neydi muhafaza ediyordun?
Nerede olacak? Sevgili tavuklarımın yanında, kümeste.
Kümeste. Ay.
Ah! Kümeste.
Ha.
Hih.
Kümeste ha?
Evet devam edin.
Devam et.